Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde konuya gireceğim. Meslek örgütü olarak aşıda öncelik istiyoruz. Bakın, sağlık çalışanlarına hiçbir lafımız yok. Bugüne kadar yüz binlerce sağlık çalışanı, doktorlar maalesef bu hastalığı kaptılar bizlere, hastalara bakarken. Bildiğim kadarıyla dört yüzü aşkında sağlık çalışanı hayatını kaybetti bu süreçte. Yüz binlercesi bu hastalığı kaptı. Belki binlercesi de hala tedavi görüyor sırf bizlere bakabilmek için. Evet, onları saygıyla e, karşılıyoruz. Onlara yapılanları saygıyla karşılıyoruz. Keşke daha önceden onlara e, aşılama yapılsaydı da bütün bu olumsuzluklar yaşanmasaydı diyoruz. Biz biliyoruz ki bir doktor kolay yetişmiyor. Ama inanın ki arkadaşlar, inanın ki bir mali müşavir de hiç kolay yetişmiyor. Ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Nasıl mali müşavir olunur diye bir video çekmiştim. Ee, ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Ee, ve inanın bu videoyu çekerken bile o yaşadığım zorlukları, çektiğim çileler bir kez daha aklıma geldi. Gerçekten bir mali müşavir hiç kolay yetişmiyor. Şimdi gelelim bizdeki sayılara. Bu salgın ilk çıktığı günden beri bizim gerek meslek odalarımız olsun, gerek turmob, üst birliğimiz olan turmob olsun, Sağlık Bakanlığı'na e, aşılamada öncelikli meslek grupları yer, arasında yer almamız gerektiğini söylemişlerdi. Bunlarla ilgili Sağlık Bakanlığı yapılan yazışmalar bizlerle de paylaşılmıştı. Ancak takvimler bugün iki bin yirmi bir Haziran ayını gösteriyor ve maalesef biz halen öncelikli meslek örgütleri arasında e, yer almadığımızı görüyoruz. Peki biz bunu bedavadan mı istiyoruz? Hayır. Kara kaşımız, kara gözümüz için mi istiyoruz? Hayır. Bakın biz bunun bedelini ödedik. Hem de çok ağır ödedik. yüz yirminin üzerinde meslektaşım hayatını kaybetti arkadaşlar. Binlercesi bu hastalığa yakalandı. Sosyal medyalardan görüyoruz, görüyoruz maalesef. En yakın arkadaşlarımız bu hastalıkla mücadele verdi. Büyük bir kısmı e, bu hastalığı yendi. Ama hala bugün yüzlercesi bu hastalığa yakalanıyor. E, büyük bir çoğunluğu da e, bununla ilgili ağır bir şekilde tedavi gören arkadaşlarımız da var maalesef. Onlara da en kısa sürede acil şifalar diliyoruz. Evet, biz bedavadan bu aşılanmada e, bedavadan istemiyoruz arkadaşlar. Bizim önemli nedenlerimiz var. Biz devletle en çok haşır neşir olan meslek örgütüyüz. Kamu dairelerine en çok giden, fiziken giden bir meslek örgütüyüz. Bazı işler var ki e, maalesef devlet dairelerine fiziken gidilmesi gereken işlerimiz var. Dolayısıyla gidiyoruz. Hem kendi sağlığımızı riske atıyoruz, hem kamuda çalışan memurların sağlığını riske atıyoruz, hem ailemizin, yani hem toplumsal açıdan hem kamusal açıdan, kamu sağlığı açısından, toplum sağlığı açısından, aile sağlığı açısından önemli riskleri taşıyoruz. Bakın biz pandemide çalıştık. Sokağa çıkma yasaklarında bile çalıştık. Bugün hala çalışıyoruz.
Birçok e, işleri biz yaptık. Devletin birçok işini biz üstlenmiş durumdayız. Önümüzde matrah artırımı var. Hazinenin kasasında fazla para olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu da gelir arttırıcı unsurlardan biri. Önümüzdeki bu matrah artırımında sağlık yapabilmemiz için, sağlıklı e, devletin hazinesine bir gelir kaydedilmesi için yine bizlere ihtiyaç var. Bunun da en sağlıklı bir şekilde yapılması için e, meslektaşlara, e, mali müşavirlere, muhasebecilere, yeminli mali müşavirlere ihtiyaç var. Dolayısıyla biz aşıda öncelikle meslek örgütleri arasında e, olmamız gerektiğini bedavadan istemiyoruz. Bütün bunları yapacak olan meslektaşlarımdır. Şimdi arkadaşlar bazı meslek örgütleri var. Onlara e, öncelik tanındı bazı meslek örgütlerine. E, bunlardan biri de avukatlar. Ben birçok videomda e, avukat arkadaşlarımıza e, sataşmıştım. Onlar da bizim sevdiğimiz, saydığımız bir meslek örgütü tabii ki. E, tatlı tatlı atışmalarımız arada bir oluyor. E, onların aşılamada öncelikli olmasında bir itirazım yok. Ama biri bana şunu açıklasın. Avukatlara öncelik tanındı da mali müşavirler neden bu kapsama alınmadı? Bunu merak ediyorum. Biri çıkıp bana bunu anlatsın. Evet, avukatlar şu nedenlerden dolayı aşıda e, öncelik tanındı. Tamam, kabul, onlar mahkemelerde, adliyelerde de bazı riskler olabilir. Doğru, hiçbir itirazım yok. E, olabilir, olması da gerekir. Ama peki bize neden bu yapılmadı? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Biri bana çıksın anlatsın. Bir başka da bugün aldığım bir habere göre e, müzisyenlere ve tiyatroculara aşıda öncelik e, tanınmış. Buna da hiçbir itirazım yok. O insanlar zaten pandemi başladığından beri maalesef iş yapma imkanları bulamadı. Birçok müzisyen e, intihar etti. Büyük bir kısmı enstrümanlarını satmak zorunda kaldılar. Bunlarla ilgili de ayrı bir videom olacak. Ama bu konuyla ilgili bağlamak istiyorum. Onlara da hiçbir itirazım yok. Onlar da olmalılar zaten ama onların bugün çalışacakları bir sahne, çalışacakları bir mekan hali hazırda bu video çekilirken de maalesef açılmış değil. Dolayısıyla onlar sahnede değiller. Ancak biz hep sahnedeydik. Biz hep sokaktaydık. Bizler sokağa çıkma yasaklarında dahi çalıştık arkadaşlar. Tamam, müzisyenlere, sanatkarlara hiçbir itirazım yok. Onlar e, bu ülkenin en güzide insanları. E, belki onlara bir jest yapmış olabilirsiniz. Onlara üç beş bin lira bir yardım yapıldı. Bu hiçbir şey değil. Pandemide hiçbir açıklarını kapatmaz. Onlara bir jest yapılmış olabilir belki ama peki biz ne olacağız? Biz öncelikli meslek örgütleri arasında olmamız gerekmiyor mu sizce de? Kamuyla özel firmalar, özel sektör arasındaki köprü bizler değil miyiz? Devlet üç kuruş bir gelir elde etse bile bunlar bizlerden geçmiyor mu? Bizim günahımız ne?
Biz yaklaşık olarak Türkiye'de yüz yirmi bin meslektaşız. Yani mali müşaviri, yeminli mali müşaviri ortalama yüz yirmi bin olduğunu biliyorum. Şimdi bugüne kadar elli yaş üstündeki kişiler meslek örgütleri ayrımı yapılmaksızın aşılandı. Eyvallah, bu cepte. Ama esas elli yaş altındaki e, insanlar, meslek örgütümdeki arkadaşlarım özellikle aşılanmadı. Ben de bu kapsamdayım. Henüz aşım yapılmadı. Yaş skalasında aralığında değilim. Ancak ben aşımı olmuş olsam bile yine de bu videoyu çekecektim. Çünkü bu toplumsal bir sorun. Arkadaşlar, bulaş riskini en çok taşıyan genç meslektaşlarımızdır. Sahada olan, en çok koşturan onlar. Ee, en çok sosyal toplu ulaşım araçlarına binen onlar. Ee, çok en çok devlet dairelerine, kamu dairelerine giden gelenler onlar. Yani bulaş riskini taşıyan en fazla yaş skalası elli yaş altındaki yaş skalasıdır. Dolayısıyla toplum sağlığını düşünüyorsak, kamu sağlığını düşünüyorsak, meslek örgütünü düşünme, düşünülmediği çok aşikar zaten, o da ayrı konu ama ya bunları düşünüyorsak e, faydalı bir şey. Yani biz hakikaten videonun başında söylediğim gibi bedavadan e, bize aşı önceliği tanıyın demiyoruz. Evet, aşı sayısı az, bunun farkındayız. elli yaş üstü de oldu, bunun da farkındayız, bu da cepte. Ama esas bulaş riskini taşıyan e, elli yaş altındaki meslektaşlar, genç meslektaşlar bulaş riskini en çok taşıyan e, arkadaşlarımızdır. Bunlara öncelik tanınmasını talep ediyoruz. Bakın bugün televizyonda bir mali müşavir kelimesi geçse bile biz gururlanıyoruz. Herkes birbirine haber veriyor, işte falanca dizide filanca yerde haber çıktı diye. Ben buradan Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Genç meslektaşları kazanmak istiyorsanız, onların kahramanı olmak istiyorsanız ağzınızdan çıkacak bir mali müşavir kelimesi bile kelimesi ile bile inanın bu gençleri kazanabilirsiniz. Yani çok kolay kahraman olabilirsiniz. Bizim talebimiz aşıda öncelik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.